Savunma sanayimiz kara kıtanın da gözdesi oldu. Özellikle SİHA'lar Afrika'da giderek artan güvenlik tehditleri karşısında önemli bir işlev görüyor. Türkiye'nin bir süredir Afrika boynuzundaki ülkelerle geliştirdiği ilişkiler savunma sanayi alanında etkili oluyor. Türkiye bugüne kadar 30 Afrika ülkesiyle savunma sanayi alanında anlaşma yaptı. Afrika ülkeleriyle yapılan savunma sanayi anlaşmaları çerçevesinde bazı ülkeler aldıkları savunma sanayi ürünlerini terörle mücadelede kullanıyor. Özellikle SİHA'lar Afrika kıtasında giderek artan güvenlik tehditleri karşısında önemli bir işlev görüyor. Savunma Sanayi Başkanlığı yetkilileri bugüne kadar 30 Afrika ülkesiyle savunma sanayi alanında anlaşma yapıldığı bilgisini verdi. Son olarak Batı Afrika ülkelerinden Sierra Leone'la yapılan anlaşma Meclis Dışişleri Komisyonu'nda kabul edildi. Savunma Sanayi Başkanlığı yetkilileri komisyona yaptıkları sunumda savunma sanayi işbirliği anlaşmalarımız bizim artan savunma sanayi ihracatımız için önemli bir enstrüman olarak ortada durmaktadır. Türkiye'nin giderek savunma sanayi konusunda Afrika'daki ve bütün dünyadaki ayak izinin artışına paralel olarak bu tür anlaşmaları ikili ülke ilişkilerinde hukuki çerçeveyi temsil ettiği ve birliğimizin neredeyse hiç olmadığı ülkeler içinde ilk yaklaşım noktasını teşkil ettiği için önemli görmekteyiz dedi. Anlaşmayla ilgili bilgi veren Dışişleri Bakan Yardımcısı Nuh Yılmaz, sahil bölgesinde yaşanan terör olayları ve Gine Körfezi'ndeki korsanlık faaliyetleri bölgesel güvenliğe yönelik büyük bir tehdit oluşturmaktadır. Bu sebeple Sierra Leone ülkemizle savunma sanayi alanında işbirliği geliştirmek istemektedir dedi. TUSAŞ Genel Müdürü Mehmet Demiroğlu, Türkiye'nin Milli Jet Eğitim Uçağı Hürjet'in ikinci prototipinin biraz daha iyileştirilmiş konfigürasyon olduğunu söyledi. Demiroğlu, çünkü bir önceki prototipten öğrendiğimiz birçok ders var. Düzeltilmesi gereken yerler vardı. Pilotlar da evet bu daha güzel olmuş, uçak bizim istediğimiz uçağa daha da yaklaşmış diye yorum yaptılar dedi. 2026 itibariyle Hava Kuvvetleri'ne eğitim uçaklarının teslimatını yapacaklarını belirten Mehmet Demiroğlu, Hürjet'in seri üretimine başladıklarını, mevcut 17 siparişten 13'ünü Türk Hava Kuvvetleri'ne teslim edeceklerini kaydetti. Buna başlangıç olarak baktıklarını dile getiren Demiroğlu, 100'e kadar çıkması bekleniyor. Şu anda sadece bizim hava kuvvetlerimizin ihtiyacı olarak. Şu anda Avrupa'da, Kuzey Afrika'da, Orta Asya'da, Türk Cumhuriyetlerinde Hürjet'imize ciddi talep var. Hatta okyanus aşırı diyebileceğimiz bir müşteriyle de uzun zamandır görüşüyoruz. İlerlemeler kaydediyoruz diye konuştu. STM Genel Müdürü Özgür Güleryüz, milli teknolojilerle 30'dan fazla ülkede ihracat ve işbirliği çalışmaları yürüttüklerini belirterek, askeri deniz kabiliyetlerimiz başta olmak üzere kendini savaş ortamında başarıyla ispatlamış taktik mini iha sistemlerimizle de Pakistan'da yeni işbirliklerine imza atmayı hedefliyoruz dedi.